Azerbaycanlı Armler Taehyung'un doğum gününe özel hediye vermek istiyor. Ne yapmalıyız? Nasıl bir hediye? Merhaba My Lovers'lerim. Dün canlı yayında dediğimiz video işte karşınızda. Sizin bir army olarak göreviniz, bu videoya tüm hesaplarınızdan like atmak ve yorum yapmak ve abone olmak. Bu videonun linkini kopyalayarak tüm azarmlere yayın. Link nasıl kopyalandığını bilmeyenler için kısaca göstereyim. Aynı benim yaptığım gibi yapın. Her yerde paylaşın. TikTok, Pinterest, Wesver, Instagram ve WhatsApp durumunda, aklınıza gelen her yerde. Videonun her yerde paylaşın. B T S Young Army kanalına da abone olmalarını rica etseniz, hiç de fena olmaz aslında. Soğuk terli ağzı açık gülümseme ne yapacağımızı soruyorsanızsa, hemen söyleyeyim. Dikkatli şekilde dinleyin. Anlamazsanız videonu başa sarın ve yine dinleyin, o zaman anlayacaksınız. Taehyung'un doğum gününe son bir gün kaldı. otuz Aralık V'nin doğum günü. Azerbaycanlı Armler kendimizi gösterelim. V'nin doğum gününe özel olarak edit yapacağız. Yani, üzerinde Azerbaycan bayrağı olan bir Happy Birthday yazılı bir Taehyung fotoğrafı. Videoda olabilir. Mesela, benim misal olarak yaptığım fotoğraf editi gibi. Video editini de aynı bu şekilde yapacağız. Kare olarak, kare Happy Birthday to the Azerbaijan Army. Açıklama kısmına yazılışını koyacağım, oradan bakıp ta açın. Vesver'de bu videonun linkini paylaşın. Ve yaptığınız fotoğraf editlerini oraya yükleyin. Çok çalışmamız gerekiyor. Bunu unutmayın. Bana sorularınızı Pinterest, PicsArt ve mail adresimden yollayabilirsiniz. Eğer fotoğraf editi yapamıyorsanızsa, siz bu videonu her yerde paylaşmanız yeterli olacaktır.
Bu bile bize destektir. Bunu unutma Army. Kendini asla beceriksiz hissetme. Sen bu videoya like atıp, yorum yazıp, kanala abone oldunsa, sen her şeyin üzerinden gelebilirsin. Sen benim için çok önemli birisin. Ben aileme çok değer veren biriyim. Kendini üzme, biz bir aileyiz. Seni seviyorum demek bana güç kaynağı oluyor. Eğer biri seni küçümserse, ben B T S Young Army ailesindenim. Beni küçümsemeye hakkın yok de. Ailemiz çok güçlü. Sizleri çikolata sosu ile sosluyorum.